Partnerliği soralım Aslı Hanım. Engin Bey'le partnersiniz. Harika bir uyum var aranızda. Neler söyleyeceksiniz partnerlikle ilgili?
Ben yokmuşum gibi konuşuyorum.
Şimdi duymasın ama ya ben çok eğlendim. Engin'le çalışmak çok konforlu bir kere. Acayip disiplinli, çok çalışkan, aynı zamanda çok eğlenceli bir oyuncu arkadaşım. O yüzden yani benim için çok güzel ve keyifli geçti set.
Engin Bey, siz neler söyleyeceksiniz bunun üzerine?
Sen de ben yokmuşum gibi konuşabilirsin.
Evet, ben de sana konuşuyorum. Ya ben bir kere insan olarak Aslı'yı tanımaktan çok mutlu oldum. Bence bu çok daha kıymetli. Oyuncu olarak da sahnelere, senaryo aynı yerden bakmak bence çok değerliydi. Bunu her zaman bulamıyorsunuz. Güzel bir şey çıkarttık beraber. İnşallah karşılığını alacağız, değil mi Aslı'cığım?
İnşallah.
Hadi bakalım.
Arkada da kocaman bir yalı var. <laughs> Yalı.
Belki de bizim. Bilemeyiz. <laughs> Bilemeyiz daha.
Al sana spoiler.
Ha, evet.
Aslan gibi spoiler geldi, evet.
Kimin de efendim peki?
Bir bakayım şu alıcı gözle bakayım ya. Şöyle bakayım abi. Güzelmiş.
Sen kötü bakıyorsun.
Dolunay Hanım, siz çok incelediniz. Yalı sizin olabilir mi?
Yani açıkçası yalıdan çok başka değerlerim var benim. Onları engellemeye çalışıyorum, durumları kurtarmaya çalışıyorum ama eğer bu yalıyı da verecekse bize neden olmasın yani?
Eski para ve yeni parayı biz tam anlayamadık. Şimdi hangi taraf eski para, hangi taraf yeni para?
Biz eski,
Tam gerçekten
Bu taraf yeni para.
<laughs>
gerçekten.
Yani aileden zengin ve
Şöyle bir boşluk.
Yani böyle, evet, şöyle bir şey.
sonradan zengin diye de değiştirebiliriz bunu.
Peki.
Ayrıldın mı gerçekten?
Şöyle bir boşluk yarattım.
Hayır, esinti oldu değil mi?
Birleşince böyle ama oraya da geçmeye çalışıyoruz ya.
Gördüğünüz gibi
Oraya
Evet yani.
eski parayla yeni parayı duyunca partnerlik hemen bitti.
da böyle bir...
<laughs> Aslı hemen bana geliverdi.
Hayırlı olsun diyelim o zaman.
Sağ olun.
İzlenmesi bol olsun.
Çok sağ olun.
Biliyorum, sizin her birinize soruyorum. Enfes bir akşamın sizin için tanımı nedir? Birkaç kelimeyle sadece ya da bir
Dünyanın en zor sorusu olabilir.
Mesela bu akşam enfes bir akşam çünkü dizimiz yayınlanacak yarından itibaren. Bu akşam enfes bir akşam olabilir.
İsmail, sen dizinin sözcüsü olabilir misin?
Evet.
Tabii.
Yemin ediyorum.
Dizi için ise herkesin enfes akşamı kendini. Yani bir sürü enfes akşama tanık olacaksınız.
Şey de ama.